Yeah, looking out for the rollers, sipping whiskey from the solo, me sober. Always had a chip, guess it's more so a voter. I'm always too on, you don't never see me sober. Yeah.
Hepinize HemŞehri kanalından merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün yeni bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Bugün birbirinden ilginç 10 kısa bilgiyi ve güzel bilgiyi sizinle birlikte paylaşacağım. Videoya geçelim. Bir insan hayatı boyunca ortalama 22 kilogram deri kaybediyor. Sıcak su soğuk sudan daha ağırdır. Karıncalar uyumaz. Dünyanın en hızlı büyüyen bitkisi bambu. Bir günde 90 santimetre kadar uzuyor. Hapşırdığınız zaman kalbiniz de dahil olmak üzere bütün vücut fonksiyonlarınız bir an için durur. Sarışınların esmerlere göre daha fazla saçı vardır. Dünyada çıkan savaşların çoğu doğal kaynakları ele geçirme amacı nedeniyle çıkmaktadır. Suudi Arabistan'da bir kadın kocasına kahve yapmasa bu boşanma nedenidir. Yunuslar gözleri açık uyurlar. Kıta isimlerinin hepsi aynı harfle başlayıp aynı harfle biter. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.